Hani o an vardır ya, nefis bir tatlı yersiniz, keyfiniz yerindedir ama sadece birkaç dakika sonra sanki saatlerdir su içmemiş gibi bir susuzluk basar. Eminim hepimiz yaşamışızdır bunu. İşte bu çok tanıdık durumun arkasındaki biyolojik sebep aslında hiç de beklediğiniz gibi değil, bayağı şaşırtıcı. Ve işin tuhaf kısmı da tam burada başlıyor. Çünkü biyolojik olarak baktığımızda vücudumuz şekeri enerjiye çevirirken aslında su açığa çıkarır. O zaman bir dakika. Madem su ortaya çıkıyor, bizim daha az susamamız gerekmez mi? Neden tam tersi oluyor da deli gibi su içmek istiyoruz? İşte bu tam bir paradoks, değil mi? Merak etmeyin, bu kafa karıştırıcı gizemi çözmek için buradayız. Gelin bir dedektif gibi ipuçlarını takip edelim ve vücudumuzun içinde adım adım neler olduğuna birlikte bakalım. Peki, soruşturmamıza nereden başlıyoruz? Tabii ki her şeyin başladığı yerden. O tatlıyı yedikten hemen sonra şekerin kan dolaşımımıza girdiği o ilk andan. İşte şeker artık olay mahalline, yani kan dolaşımına giriş yaptı. Ve bu giriş vücudumuzda bir zincirleme reaksiyonunu başlatan ilk domino taşı aslında. Ve işte karşımızda ilk büyük ipucumuz, ozmoz. Kulağa bilimsel gelebilir ama aslında mantığı çok basit. Şöyle düşünün, su dengeyi çok sever. Bir yerde bir şeyler çok yoğunlaşırsa su hemen oraya koşar ve ortamı biraz seyreltip dengeyi kurmaya çalışır. Yani her zaman az yoğundan çok yoğuna doğru bir akış vardır. Şimdi bakın, normalde kanımızın belli bir yoğunluğu var. Ama biz o tatlıyı yediğimizde kanımıza aniden bir sürü glikoz, yani şeker parçacığı doluşuyor. Bu da kanımızı normalden çok daha yoğun, neredeyse şurup gibi bir hale getiriyor. İşte kanın bütün kimyasal dengesi bir anda alt üst oluyor. Peki kanımız bu kadar yoğunlaşınca ne oluyor? Vücudumuz bu duruma sessiz kalır mı? Asla. İşte tam bu noktada olayın ilk tanıkları sahneye çıkıyor. Kendi vücut hücrelerimiz. Bakın durum aynen şu. Hücrelerimiz kandaki bu aşırı yoğunluğu fark edince hemen duruma el atıyor, kanı tekrar eski haline, yani daha seyreltik bir yapıya kavuşturmak için büyük bir fedakarlık yapıyorlar. Kendi içlerindeki suyu kana salıyorlar. Bu adeta bir kahramanlık hareketi ama tabii ki bir bedeli var.
İşte hikayenin kırılma noktası tam da burası. Hücrelerimiz bu suyu feda edince kendileri susuz kalıyor ve kelimenin tam anlamıyla büzüşüyorlar. Ve vücudun o acil durum alarmını, o kırmızı sireni çaldıran şey de tam olarak hücrelerin bu şekilde su kaybetmesi.
Peki bu alarm nerede çalıyor? Tabii ki komuta merkezinde, yani beyinde. Gelin şimdi bu hücresel krizi anında fark eden o özel dedektiflerle tanışalım. Bu dedektiflerin özel bir adı var, ozmoreseptörler. Onları vücudumuzun susuzluk alarmı gibi düşünebilirsiniz. Tek bir işleri var, hücrelerin büzüştüğünü, yani su kaybettiğini tespit etmek. Ve bu işte inanılmaz derecede hassaslar.
İşte olaylar zinciri aynen şöyle işliyor. Bakın ne kadar hızlı. 1. Kan şekeri tavan yapıyor. 2. Hücreler kanı seyreltmek için kendi suyunu feda edip büzüşüyor. 3. Beyindeki o özel sensörler, yani ozmoreseptörler bu büzüşmeyi anında algılıyor. Ve 4. Beyin size o karşı koyamadığınız acil susuzluk sinyalini yolluyor. Hemen su iç diye. Ama durun, hikaye burada bitmedi. Vücudumuz işini şansa bırakmaz. Bu susuzluk sinyalini daha da garantili hale getiren, oyuna sonradan dahil olan bir asıl aktör daha var.
Ve işte karşınızda gizemimizin son parçası, FGF21 adında bir hormon. Bu hormon, karaciğerimiz tarafından üretilen özel bir görev gücü gibi. Karaciğer ne zamanki yüksek miktarda şeker geldiğini anlıyor, hemen bu hormonu salgılamaya başlıyor.
Peki bu hormon ne yapıyor? Görevi çok net ve spesifik. Doğruca beyne, hipotalamusa gidiyor ve oraya tek bir mesaj iletiyor. Acil su içmemiz lazım. Yani dehidrasyonu önlemek için susuzluğu körüklüyor. Vücudumuzun ne kadar akıllıca, çift katmanlı bir güvenlik sistemi var, değil mi?
Harika. Böylece biyolojik gizemi çözmüş olduk. Peki tüm bu olan bitenin bizim günlük hayatımız ve sağlığımız için pratik anlamı nedir? Yani bu bilgiyle ne yapacağız?
Aslında o tatlıdan sonra hissettiğimiz geçici susuzluk, tıpta polidipsi denilen, yani aşırı susama durumunun minik bir demosu gibi. Eğer bu susuzluk hissi sürekli hale gelirse, yani geçmiyorsa, bu vücudun kan şekerini düzenlemekte zorlandığının, mesela diyabet gibi bir durumun önemli bir işareti olabilir. O yüzden dikkate almak lazım.
Peki bu doğal tepkiyi daha konforlu bir şekilde yönetmek için neler yapabiliriz? İşte size birkaç basit ama etkili ipucu. Birincisi, tatlıyı yedikten sonra su içmek için hemen acele etmeyin. Bir 10-15 dakika bekleyin. İkincisi, buz gibi su yerine oda sıcaklığında su için. Bu midenizi rahatlatır. Ve üçüncüsü, yemekten sonra yapacağınız 10 dakikalık kısacık bir yürüyüş bile kan şekerindeki o ani yükselişi dengelemeye müthiş yardımcı olur.
Yani kısacası bir dahaki sefere bir tatlıdan sonra o dayanılmaz susuzluk hissi geldiğinde bunu sinir bozucu bir şey olarak görmeyin. Bu aslında bir arzu değil, vücudunuzun sizi korumak için tasarladığı muhteşem bir savunma sistemi. Vücudunuz sizinle konuşuyor ve "Hey, dengeyi sağlamaya yardım et" diyor. Asıl soru şu, siz onu dinliyor musunuz?